Bir tarafa da çıkan Hazır.
Ha? Ama bir şey yapmak
Çok oldu lan.
çok cereyanda kaptırmayın. Ya bunların hepsi zaten rahatlayacak. Bu şekilde.
Bitti.
Hmm, dolaşım, dolaşımı rahatlatıyoruz abi. Böyle.
Kanı ne uçmadı böyle?
Bu immün sistemi kuvvetlendireceğim şimdi. Biz buna otohemoterapi diyoruz. Kendi kanıyla kendisini tedavi etme, immün sistem yanıt verecek. İyileşmeyi biraz daha hızlandıracağız. Şimdi bu temiz havaya mümkün olduğunca çıkacak, tamam. Önde suyunu yemini verin. Temiz havada birkaç saat dursun. Hafif güneşte, tamam.
Güneş kalmadı ki.
Sakinleşir. Ara ara çok rahatsız olursa kafasını soğuk suyla yıkayın.
Tamam.
Tamam mı? Bu şimdi ateş düşürücü, ben kortizonlu falan yaptım, yangıyı giderici.
Tamam.
Yarım saat, bir saat içinde tamamen rahatlar.
Hayvanın solunum yolu enfeksiyonda hastalığı var. Ben Çorum Seydim Çakallı köyünde geliyorum. Fatih abi veterinerim.
Evet. Arabanın bagajını da getirdin.
Evet.
Ya
Köyümüz buraya yirmi üç kilometre.
hmm.
Dur, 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 dur.
Kaç aylık buzağınız?
yedi mi sekiz aylık bir şeyler. Gerekirse kuca- araba olmasa kucağımıza alır getiririz. Bu geçim kaynağımız bizim. Çocuğum da hastalansa, buzağım da hastalansa bu arabaya bindiremem. Kendimiz de hastalansa bu arabaya.
Temiz havada dursun hayvan, başka sıkıntısı yok. Ha? Hadi geçmiş olsun.
Biraz sarına derim bunu.
He?
Biraz rahatla derim.
Ya rahatlar, rahatlar, daha da rahatlar.
İleride inebilir mi burası?
Ha? En ileride miyim ileriden? O itfaiye kamyonunun ilerisinde bir orman.
Tamam o belki görüşürüz.
Hadi selam söyle. Hadi.